Emekli Amiral Türker Ertürk'le konuşalım bu son açıklamayı internet bağlantısıyla karşımızda. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, yayınlar diliyorum size.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun katıldığınız için. Şimdi evet günlerdir soruyorduk yani bu bir tornistan mıdır? Bu geri dönüş bir taviz midir? Yoksa işte diplomatik bir adım mıdır? Diplomatik anlamda bulunduğumuz konumu korumak adına yapılmış bir şey midir? Taktik midir? Taviz midir diye. Gelinen noktada çok muhalefet bu konuda taviz ifadelerini kullandığında hep iktidar kızıyordu. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki bir anlamı var yaptığımızın, yani diplomasiye imkan sağlamak istedik. Dolayısıyla asıl sebep galiba bu olsa gerek. Bakım, ikmal vesaire, ne dersiniz? Siz tabii bu konuda daha bilgilisiniz ve tabii tecrübeleriniz de var.
Estağfurullah.
Ne gibi görünüyor? Şimdi Cumhurbaşkanı'nın bu sözlerini nasıl okumak gerekiyor? Niye başta bunu söylemediler mesela?
Gerçekten Oruç Reis'in limana döndürülmesinde bakıma alınıyor denmesinin anlamı var. Anlamı ne? Ben diyorum ki muhalefet esasında dengeli bir dil kullanıyor, taviz diyor. Tavizin ötesinde. Bu ne biliyor musunuz? Tam bir teslimiyet. Yani niçin bu teslimiyet? Mecbur kaldılar. Çünkü ülkenin ekonomisi iflas etmiş durumda. Artık ilave yaptırımlara katlanabilecek bir durumu yok. 24'ünde biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin liderler zirvesi var.
Evet.
Liderler zirvesi öncesinde Türkiye'ye karşı Doğu Akdeniz'deki faaliyetler için bir yaptırım çalışmasının olduğunu biliyoruz. Bunun emarelerini nasıl da aldık? Öncelikle Kıbrıs ziyareti öncesinde ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo tehdit etti. Kıbrıs'a gitti. Kıbrıs'tan da tehdidini devam etti. Derhal geri çekilin, masaya oturun diye. Arkasından geçen hafta biliyorsunuz Mitsotakis, Yunanistan Başbakanı da tehdidini önce yazılı bir makalede dile getirdi. Yani Avrupa'nın hemen yanı başında bu saldırganlığa müsaade edilemez. Bunun bir ekonomik karşılığının, yaptırımların olacağını ifade etti. Ve Korsika Adası'nda yapılan Macron zirvesi ve Avrupa Birliği'nin 7 Avrupa ülkesi, kim bunlar? Akdeniz'e sahili olan ülkeler, bunun altyapısını ortaya koydular. Artık iktidarın dayanacak bir şeyi kalmadı. Çünkü iflas eden ekonomi görüyorsunuz, döviz tutulamıyor. Üstüne iktidarın Avrupa Birliği'nden yardıma ihtiyacı var. Bırakınız yardımı, böyle bir yaptırımları karşılama durumu yok. Pes etti. Onun için Oruç Reis'i limana çekti. Tabii sadece ekonomi de değil. Türkiye ağır Tehdit altında ve yalnızlaşmış ve ötekileşmiş durumda. Türkiye'nin arkasında ve yanında hiç kimse yok. İktidarın yaptığı bu yanlış işler nedeniyle ve sonuç ne olarak çıktı karşımıza? Tam bir teslimiyet. Peki gerçekten bunu bir bakım olarak adlandırabilir miyiz? Adlandıramayız. Niçin adlandıramayız? Çünkü alternatif vardı. Örneğin bakım için onu çekersiniz.
Hı hı.
Yerine aynı görevi yapan Barbaros Hayrettin Paşa'yı gönderirsiniz.
Ha, yine aynı noktada benzeri bir şekilde görev arama faaliyeti devam ettirilirdi aslında, değil mi?
Yani tabii ki yani böyle bir imkan var. Yani buna inanmak için ancak çocuk kandırabilirsiniz bunun için. Bir de size şöyle söyleyeyim. Yunanistan Başbakanı'nın ifadeleri var. Yani diyor ki bu olumlu bir adım diyor.
Evet.
Bu olumlu adımların yani ilave ne bekliyor Türkiye'den? İktidardan geri adımlar bekliyor. Olursa diyor istikşafi görüşmeler için masaya otururuz diyor. Bir de zaten bakınız Türk dış politikası için laf söyleyenler kimler genelde? Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan, Kalın, Mevlüt Çavuşoğlu, bir de Hulusi Akar.
Hı hı. Evet.
Şimdi ben epeydir bir süre dün akşam bir televizyon programında da anlattım. En az 1,5 aydır izliyorum. Aradakileri söylemlerini ortaya koyuyorum. Aralarında çelişki var. Yani bu neyi gösteriyor? Kararlar bir devlet aklıyla alınmıyor. Örneğin iktidarın Doğu Akdeniz'de neler yapacağızın bir stratejisi yok. Ya da hangi zorluklarla karşılaşırsak hangi karşı hamleleri yapacağız yok. Günü kurtarmak için mesela bugün için böyle bir sıkışıklık doğuyor. O dört isimden birisi bir açıklama yapıyor ama bu bir devlet aklıyla karar altına alınmadığı için, arkasında bir strateji inşa edilmediği için palyatif oluyor.
Hı hı.
Bugün bu cevabı veriyor, yarın bu cevabı veriyor ve bu konuda söylenen genelde tabii iktidarda bu konuda çok laf söyleyen var da özellikle bu dört isim öne çıkıyor dış politika konusunda.
Evet.
Aralarında bile çelişki var. Ne söyledikleri belli değil. Çok başlı. Ne yazık ki bu iktidar nedeniyle Türkiye ne yaptığı belli olmayan bir rotada gidiyor. Bakınız bölgede çok yalnızlaştık. İşte 8 bizim dışımızda Doğu Akdeniz'de 8 ülke var. 7,5 ülke bizim karşımızda. 1,5 ülke var. O da tehlikede biliyorsunuz.
Sadece Libya'nın batısıyla bir ittifakımız var. Bakınız bu şekilde biz masaya da oturursak kaybederiz. Çünkü ha sahada ha masada eğer müttefikleriniz yok ise, ekonominiz iflas etmişse, yalnızlaşmış iseniz, partnerleriniz, ortaklarınız yoksa siz kaybedersiniz. Bakınız emin olun iktidar bu konuda ne yapacağını bile bilmiyor.
Peki Sayın Ertürk, şunu da sormak isterim.
Hatta
Bu çok önemli. Yani hele ki dış politikada belki atılan adımların, atılacak olan adımların çok çok ötesinde düşünülebilmesi gerekiyorken, dediniz ya günü kurtarmak adına yapılıyor. İşte bazı kararlar, adımlar atılıyor ya da vazgeçiliyor. Şimdi böyle bir durumun orada sahada görev yapmakta olan asker üzerindeki etkisi nedir mesela? Bu sahaya nasıl yansır? Çünkü hatırlayın, Suriye ile ilgili hep şunu söylüyoruz. Orada yapılan yanlışlar söz konusuydu. Bu yanlışları düzeltmek de sahadaki askere düştü. Yani onlar bir şekilde bunu canla başla çabalayarak masadaki yanlışları sahada düzeltmeye çalışıyorlar diye. Benzeri bir durum şimdi denizler içinde, Akdeniz içinde mi geçerli yani?
Tabii ki güveni sarsar. Bakınız ben onların arasından görev yapa yapa geldim, amiral oldum. Daha sonra da bu iktidarın operasyonları nedeniyle mesleğimi bırakmak, mücadeleme siyasi alanda devam etmek zorunda kaldım.
Hı hı. Evet.
Şimdi siz öyle ne yaptığı belirmez işler yaparsanız gemideki insan, ne bileyim asker, subay, general, amiral size karşı güveni kalmaz. Der ki siyasi iktidar Türkiye'nin âli çıkarları peşinde koşmuyor. Sadece askeri, sadece dış politikayı iç politika malzemesi olarak kullanmaya çalışıyor. Kaybettiği halk iradesini tekrar toparlayabilmek için, çözülmeyi durdurabilmek için bir enstrüman olarak kullanıyor. Biz bu konuda kullanılıyoruz diye düşünürler. Ne olur? Güven sarsılır. Bakınız aynı açıklamada baktım. Şöyle demiş Sayın Erdoğan, pandemi için söylemiş. Niçin pandemi diyorum? Ha pandemi ha Doğu Akdeniz. Arasında hiç fark yok. Bakınız ne diyor biliyor musunuz?
Hı hı.
Halkımız kurallara uymadığı için diyor.
Evet.
Emin olun bu doğru değil biliyor musunuz? Pandeminin artmasının nedeni ne biliyor musunuz? İktidarın kurallara uymadığı için. Hatta kurallara uymaya çalışan halkı kurallara uymaktan caydıran işte yaptıkları mitingleri, faaliyetleri biliyorsunuz. Milli bayramları yasaklayalım ama ne bileyim iktidarın konsolidasyonu için her türlü mitingi, toplantıya gaz verelim. Faaliyetlerin hepsini gördük ve izledik. Yani ne demek istiyorum? İşte çok başlılığı, akıldan ve bilimden uzak faaliyetleri nasıl pandemide görüyorsanız Doğu Akdeniz faaliyetleri de öyle. Arkasında devlet aklı yok, arkasında nitelikli insan gücü yok.
Hı hı, hı hı.
Ve zikzaklar çizen, herhangi bir zorlukla karşılaştığımı palyatif tedbir alan, bu sefer başka zorluklarla karşılaşan, size şöyle söyleyeyim. Biz halen seyrettiğimiz bu rotada Doğu Akdeniz'deki ulusal hedeflerimize ulaşmamıza imkan yok. Masada da kaybederiz. Hatta yapılması gereken daha başka şeyler var. Örneğin bu şekilde biz masaya oturursak kaybederiz.
Ne gibi?
Yani ne yapmamız lazım? Doğu Akdeniz'le Ege'yi ayırmamız lazım. Ve Doğu Akdeniz sorunu sadece Türkiye-Yunanistan sorunu değil. Biliyorsunuz bu havzayı beraber paylaştığımız başka ülkeler var. Kim var? Suriye var, Lübnan var, İsrail var, Mısır var.
Mısır var.
Şimdi masada Yunanistan'la oturuyor, tartışıyor olmak başka, bu 8 ülkeyle başka. Hatta size şöyle söyleyeyim, bu konuda çıkar çatışmasına girer karşımızdaki ülkeler. Ve siz masada, çünkü siz diyorsunuz ki Doğu Akdeniz'in en büyük ülkesi biziz diyorsunuz. Sahili en uzun ülkesi biziz diyorsunuz. Tabii ki doğru. O zaman bize ne düşüyor? Önderlik düşüyor. Doğu Akdeniz'deki deniz yetki alanlarını barışçıl yöntemlerle, diplomatik yöntemlerle, uluslararası hukuku arkasına alan yöntemlerle ve hakkaniyete göre çözmek için bir konferans düzenlersiniz, bir araya gelirsiniz ve size şöyle söyleyeyim. Yunanistan'la tek tek masaya gelmekten daha iyi çözümler ve sonuçlar alır Türkiye. Ama iktidar biliyorsunuz ihvancı bir dış politikası var. Bu yüzden Suriye'de savaşıyor, Lübnan'la aramız iyi değil. İşte Hamas aşkı nedeniyle, Hamas'a verilen pasaportlar nedeniyle, Hamas'ın siyasi büro şefini en kritik zamanda kabul ediyor olmak nedeniyle İsrail'le aramız bozuk, Mısır'la kavgalıyız. Peki Avrupa Birliği ile aramız kötüyken, Amerika Birleşik Devletleri ile kötüyken, Mike Pompeo Kıbrıs'tan bize mesaj gönderiyorken, tehdit gönderiyorken biz uluslararası çıkarlarımızı, deniz hak ve menfaatlerimizi koruyamayız ki. Ve bakın size şöyle söyleyeyim, Rusya da arkamızda değil ki. Çünkü biz bir şekilde Rusya'yla da nerede? Suriye'de ve Libya'da hasımız, karşı cephedeyiz. Bakınız böyle bir dış politika yönetilemez.
Evet, farklı farklı noktadayız. Doğru.
Bunun arkasına devlet aklını koymak lazım. Bir de ikide bir her konuda herkes açıklama yapamaz ki. Bakınız dış politikada 10 kere düşüneceksiniz, bir kere açıklama yapacaksınız.
Bir dil birliğine de ihtiyaç var galiba bununla ilgili.
İktidar diyor ki,
Şuna katılıyorsunuz o halde, buradan onu anlıyorum. Sayın Engin Altay'ın sözlerinden bahsettik, CHP Grup Başkan Vekili. Diyor ki bu Erdoğan'ın açıklamaları sonrasında bakanların ayar verdiği bir cumhurbaşkanıyla karşı karşıyayız o halde diyor yani.
Doğru söylüyor. Hatta herkes birbirine ayar veriyor. Bakın diyorlar ki biz diyorlar gemimizi gönderiyoruz diyorlar. 60 gün orada diyorlar. 3 gün sonra çekiyorlar.
Hı hı.
Şimdi biz bunu eleştiriyoruz. İktidar bize saldırıyor veya kale almıyor. Ama bunu dış dünya da izliyor. Bakıyor ki bunlar kararlarını devlet aklıyla almıyor. Zaten iktidar sıkışık, ekonomi perişan, dövizi tutamıyorlar. Biz baskıyı kurarız, tehdit ederiz, masaya da oturttururuz ve istediklerimizi yaparız diyorlar ve yapıyorlar. Bakınız o küçücük Yunanistan ama iyi kötü arkasında devlet aklı var.
Var.
Teke tek Türkiye'ye meydan okuyamayacağını bildiği için kimleri kullanıyor? Büyük güçleri kullanıyor. Avrupa Birliği'ni kullanıyor ve bu şu ana kadar sürdürülen bu mücadelede ne yazık ki Yunanistan bizi yendi, biliyor musunuz?
Peki.
Ben diyorum ki eğer devlet aklını egemen kılmazsanız biz masada da kaybederiz. Onun için bir an önce iktidar aklı başımıza devşirmeli diye düşünüyorum.
Peki, devlet aklı, devlet geleneğinin getirdiği o kazanımları da kullanabilmek bu süreçlerde en elzem, en gerekli, en önemli şey galiba. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Kolaylıklar diliyorum.